Demir 3 artı taneci ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Öncelikle yanlış olanı verelim. Elektron sayısı 29 değildir. Yanlış. Çünkü artı 3 yüklü olduğunu görüyoruz. Bu protonların elektronlardan 3 fazla olduğunu gösterir. Yani elektronlar 3 eksik. Protondan 3 fazla değil. Dolayısıyla burası 23 olmalı. Elektron sayısı. 29 değil. Diğerlerine bakalım. Atom numarası 26. Proton sayısıdır 26 doğru. Nötron sayısı kütle ile protonun farkı 56. Proton nötron toplamıdır. Proton zaten sol alt köşede 26 olarak verilmiş. Dolayısıyla nötron 30'dur. Doğru. Kütle numarası zaten 56 olarak ifade etmiştik. İyon yükü de burada gördüğümüz artı 3'tür. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Verilen X atomu ile ilgili hangi ifadelerin doğru olduğu soruluyor. Birincisi nötron sayısı A eksi Z'dir olarak verilmiş. A burada kütle numarasını gösteriyor. Z de atom numarası, diğer ifadeyle proton sayısı. Dolayısıyla kütlenin de proton artı nötron olduğunu biliyoruz. Eğer proton Z olarak verilmişse A eksi Z nötronu verecektir. Doğru. Elektron sayısı Z'dir. Atomda yük olmadığını görüyoruz. Nötr atom. Yükü olmayan atomlarda protonlarla elektronlar aynı sayıda olmalıdır. Yani proton sayısı Z ise elektron sayısı da Z olmalıdır. Doğrudur. Verilen tanecikle ilgili yani Y 2 artı taneciyle izoelektronik olabilir deniliyor. Elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. Şöyle Y'ye bakalım. Y tanecinin elektron sayısı acaba kaçtır? Buradan karar vereceğiz. Z artı 2. Hatırlarsak yükle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir. Yük artı 2 ise proton sayısı Z artı 2 olduğuna göre demek ki elektronlar Z olmalı ki elektronla yükün toplamı bize proton sayısını versin. Zaten artı 2'den protonların elektrondan 2 fazla olduğunu da görebiliyoruz. Artı 2 olduğu için Z artı 2 proton, Z de elektrondur. Dolayısıyla izoelektronik olabilir. Bu da doğru. Çünkü elektron sayısı Z idi X'in. Burada da elektron sayısı Z. Elektronlar eşit olduğunda bu taneciklere izoelektronik diyoruz. Tabii ki farklı element olma koşulunu sağlamış. Çünkü proton sayıları aynı değil. Biri Z, biri Z artı 2. Tamamı doğrudur. E seçeneği doğru cevaptır. X, Y ve Z tanecikleriyle ilgili bazı bilgiler veriliyor. Buna göre hangi yargıların yanlış olduğu soruluyor. X, Y, Z şeklinde yazalım.
Burada bazı tanecikler veriliyor. Mesela çekirdek yükünün aynı olduğu ifade ediliyor. Elektron sayısının, nötron sayısının aynı olduğu ifade ediliyor. Biz aynı olanlara aynı sembolü verelim. Mesela X ile Y'nin yalnız çekirdek yükleri aynı. Bu nokta önemli. Yani sadece proton sayıları aynı olacak. Çekirdek yükü proton sayısıdır. O zaman protonları aynı sembolü verelim. X ile Y'ye. Şu şekilde gösterelim. X'in protonuna P1, Y'ye de P1 diyelim. Ama ne demiştik? Sadece çekirdek yükleri aynı. O zaman elektronları farklı olmalı. Nötronları farklı olmalı. Elektronları yazalım. Mesela buraya E1 diyelim. Buna E2 diyelim. Nötrona şimdilik girmeyelim. Elektron sayılarını farklı yazdık. Çünkü bize protonların sadece aynı olduğu söyleniyor. Hatta nötronları da ekleyebiliriz. Nötronlara da o zaman burası N1, burası da N2 olacaktır. Farklı olduğu için böyle gösterdik. Gelelim diğer bilgilere. Y ile Z'nin yalnız elektron sayıları aynıdır. Y ile Z'nin sadece elektronları aynı. O zaman Z'nin elektronunu aynı şey yazabiliriz. Yani bu E2 ise bu da E2 olmalıdır. Y ve Z'nin başka ortak özelliği olmadığı için protonu farklı olmalı. Buna P2 diyelim. Farklı olduğu için. Bu şekilde yeterli. Gelelim üçüncüye. X ile Z'nin de yalnız nötron sayıları aynıymış. X N1 ise Z de N1 olması gerekiyor. O zaman buraya N1 yazalım. Çünkü birbirine eşit olması gerekiyor. Buna göre birinci öncüle bakalım. X ile Y'nin kimyasal özellikleri aynıdır. X ile Y'nin kimyasal özelliği aynı olması için proton sayılarının ve elektron sayılarının aynı olması lazım. Hem proton hem elektron aynı olmalı. Protonları P1, P1 ama elektronları E1, E2 farklı birbirinden. Aynı diyemeyiz, yanlıştır. X ile Z birbirinin izotonudur. X ile Z'ye bakıyoruz. İzotonlar protonları farklı olacak. İki farklı element. Proton farklı. Ama nötron aynı olacak ki izoton olabilsinler. Protonları farklı, iki farklı element. Nötronları aynı. Evet, izotondurlar. Doğru. Y ile Z nötr atomlardır deniliyor. Nötr olması için proton sayısının elektron sayısına eşit olması gerekiyor. Hem Y hem Z verilmiş. Bunlardan her ikisinin nötr olma ihtimali yok. Neden? Çünkü elektron sayıları aynı Z ve Y'nin. Eğer Z nötr olsa Y olmayacaktır. Çünkü protonu diğerinden farklı. Veya Y nötr olsa Z olmayacaktır. Yani ikisi birden olamaz. Çünkü ikisinin de elektron ve protonları aynı olmalı ki ikisi nötr diyebilirim. O yüzden bu kesin yanlıştır. Birinden biri nötr olmayacak. Ya Y nötr değil ya Z nötr değil. 1 ve 3. öncüller yanlış olduğu için E seçeneği doğru cevaptır.
Verilen brom tanecikleriyle ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. Birincisi brom artı iyonu, diğeri ise brom 7 artı taneciği. Proton sayıları elbette aynı olacaktır. Aynı element olduğu için. Kütleler verilmiş 79 ve 81 olarak. Nötronları bulalım. Aradaki fark 79'dan 35 çıkaracağız. Burası 44 yapacaktır nötron sayısı. Burası da 46'dır. Elektronları belirleyelim. 35 artı 1 yüklü, demek ki bir elektron kaybetmiş. 34. 7 elektron kaybetmiş. 35'ten 7 çıkarırsak burası da 28 olmalı. Buna göre izotop iyonlardır deniliyor. İzotop mudurlar bakalım. Protonları aynı, nötronları farklıdır ve iyondurlar. Doğru bilgi. Kimyasal özellikleri aynıdır. Yanlış elbette. Çünkü kimyasal aynı olmaları için elektronlar da protonlar da aynı olmalı her iki tanecikte. Protonlar tamam ama elektronlar farklı. Kimyasal aynı diyemeyiz. Çekirdek yükleri farklıdır. Yanlış. Çekirdek demek, çekirdek yükü demek daha doğrusu. Proton sayısı demek. Proton sayısı aynı değildir. İyon yükleri de farklıdır zaten. Görüyoruz. 1'e 7 şeklinde. Nükleon sayıları aynıdır. Nükleon sayısı kütle numarası demektir. Kütle numarası 79 81. Aynı değildir. Yanlış. Fiziksel özellikleri aynıdır. O da zaten değil. Çünkü fiziksel aynı olması için hem proton, hem elektron, hem nötron aynı olması gerekir. Bunun için de proton, elektron, nötron aynı olmalı. Kimyasal aynı olması için proton, elektron aynı olması gerekir. Zaten hepsi yanlış. Sadece birincisi doğrudur. A seçeneği doğru cevap. XO4 eksi iyonunun toplam elektron sayısı 58 olduğuna göre X atomunun proton sayısı kaçtır? X atomunun elektron sayısını bulursak oradan zaten proton sayısını bulmuş olacağız. Nötrken elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu iyonda bir tane X, 4 tane oksijen bulunuyor. X'in elektron sayısını X olarak gösterelim. 4 tane oksijen var. Her bir oksijen 8 elektron içermekte. Proton sayısı 8 çünkü. 8'e 8, elektron da 8 olmalı. Yani toplam 32 tane elektron oksijenden gelecektir bu taneciğe. Artı X ve oksijen haricinde burada bir elektron daha olduğunu görüyoruz. Çünkü eksi bir yük demek bu tanecikte X ve 4 tane oksijenin sahip oldukları haricinde bir elektron daha var demektir. Bunu da eklediğimizde toplama 58 yapması gerekir. Buradan X'in elektron sayısını bulabileceğiz. X artı 33 58 ise X buradan 25 olarak bulunur. Bulduğumuz X'in elektron sayısı nötrken elektron sayısı proton sayısına eşit olacağı için 25 protonu varsa 25 elektronu bu şekilde zaten eşit olacaktır birbirine. Dolayısıyla proton sayısı 25'tir X.
X, Y, Z ve T atomlarının proton ve nötron sayıları ilişkisi veriliyor grafikte. Buna göre X, Y, Z ve T atomları ile ilgili hangi ifadenin yanlış olduğu soruluyor. Atomları yazalım. Liste şeklinde bakarsak daha net görebiliriz. Grafikten listeye çevirelim. X'in proton sayısı B, Y'nin proton sayısı A, T'nin de proton sayısı B, Z'ninki de A. Nötronları ekleyelim. X ve Y'nin nötron sayıları A yazalım. A ve A olmak üzere. Z ve T'nin nötron sayıları da B. Buradan kütleleri de yazabiliriz. Kütle numarası hepsi için yazalım. Kütlesi A artı B, kütlesi 2A, kütlesi A artı B. Burada da 2B. Buna göre A seçeneğine bakalım. X ile T birbirinin izoelektroniğidir. İzoelektronik olabilmesi için protonlar farklı olmalı öncelikle. Yani iki farklı element olmalı. Elektron aynı olmalıdır. Buna göre X ve T'ye bakalım. X ve T'nin protonları aynı. Direkt buradan zaten aynı element olduğu ortaya çıktı. Bunların izoelektronik olma şansı zaten kalmadı. O yüzden yanlış. Yine de elektronları da gösterelim. Nötr oldukları için elektronları da aynıdır. Yani elektron sayısı bunun B ise bunun da B'dir. Elektronların aynı olması yeterli değil. Farklı elemente ait atomların elektronlarının aynı olması gerekiyor izoelektronikte. Bunlar direkt aynı element atomlarıdır. Hatta izotopturlar dikkat edersek. Nötronları farklı. Bunlar izotop birbiriyle. İzoelektronik değiller. Öyle diyemeyiz. Çünkü farklı element değiller. Buna göre cevabı bulduk. Diğerlerini de açıklayalım. X ile Y birbirinin izotopudur. Yine aynı mantıkla iki farklı elementin nötronları aynı olması gerekiyor. Yazalım hatta buraya. Yine proton farklı olmak şartı var. Proton farklı, nötron aynı olacak izoton olabilmeleri için. Bunu zaten doğru olduğunu görüyoruz. Baktığımızda protonları X ve Y'nin farklı, nötronları aynıdır. Dolayısıyla bu doğrudur. Devam edelim. X ile Z birbirinin izobarıdır. İzobarda da protonlar farklı, nötronlar farklı, sadece kütle aynı olacak. Bu da önemli. Yine yazalım. Proton, nötron farklı olacak. Farklı element olmalılar. Sadece kütle aynı olmalı. İzobar olabilmeleri için. Bakalım X ile Z'ye. X ile Z protonları farklı, nötronları farklı ama toplamları aynı, kütlesi aynı. Yani izobardır bunlar birbiriyle.
Bu bilgi de doğru. T ile Z'nin kimlik özelliği farklıdır. Kimlik özelliği proton sayısı. T ile Z'ye bakıyoruz. A ve B protonları farklı olduğu için doğrudur. Y ile Z'nin fiziksel özelliği farklı. Y ile Z'ye bakarsak protonları aynı Y ile Z'nin ama nötronları farklı. Yani birbiriyle izotop bunlar. İzotopturlar. O yüzden kimyasal aynı ama fiziksel farklı. X ile nötr, proton aynı. Nötron farklı. Bu da doğrudur. X ve Y atomları birbirinin izotonudur. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Tanecikleri yazalım. X taneciği ve Y taneciği. X'in atom numarası 18, kütlesi 40, Y'nin kütlesi 43 olarak verilmiş. Atom numarası yok. Öncelikle X'in nötron sayısını bulabiliriz. 40'tan 18 çıkarırsak 22'dir. Çünkü kütleden proton sayısını çıkarıyoruz. İzoton olarak verildiklerine göre o zaman Y'nin de nötron sayısının 22 olması gerekir. Buradan Y'nin proton sayısını 43'ten 22 çıkardığımızda 21 olarak bulmuş oluruz. Elektronlarını da bulalım. Nötr olduklarına göre elektronları protonlar kadardır. Yani elektronu burada 18 olacaktır. Burada da 21 olacaktır. Buna göre Y'nin çekirdek yükü 21'dir. Çekirdek yükü proton sayısıdır. 21 doğrudur. X'in nötron sayısı 22'dir. Nötronu 22. Bu da doğru. X ve Y'nin fiziksel özellikleri farklıdır denilmiş. X ile Y fiziksel de kimyasal da farklıdır. Bu da doğru. Çünkü izoton olması çünkü fiziksel aynı olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü protonları da farklı birbirinden, eşit değil. Elektronları da eşit değil. Bunlar kimyasalda, fizikselde birbirinden farklıdırlar. Tamamı doğrudur. E seçeneği doğru cevaptır. Hidrojen, döteryum ve trityum element atomlarıyla ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. Adını döteryum ve trityum olarak ifade ettik ama aslında hepsi bunların hidrojenin izotoplarıdır. Yani birinciye protium, ikinciye döteryum, üçüncüye trityum diyoruz kütle numarasına nispeten. Ama hepsi aslında hidrojenin izotoplarıdır. D yerine buraya H de yazabilirdik hidrojen oldukları için. Proton sayıları hepsinin bir, yani aynı elementtirler. Nötron sayıları farklı olduğu için kütleleri farklı çıkmıştır. Nötronu yok, bir nötronu var, iki nötronu var. Birbirlerinin izotopudurlar. Doğru. Protonlar aynı, nötronlar farklı olduğu için. İzoelektronik atomlar ifadesi yanlış. Elektronları birbirine eşittir. Ama sadece elektron sayısının eşit olması yeterli değildir. İzoelektronik demek iki farklı element atomu için geçerli bir kavram demektir. Yani örnek verelim bir tane bununla ilgili hatırlatmak için. Sodyum artı ve Mg 2 artı. Elementler birbirinden farklı olarak elektron sayıları aynı olduğunda bunlara izoelektronik diyoruz. Yani bakıyoruz sodyum ve magnezyum ikisi de farklı elementler ama elektronları aynı. Buna izoelektronik diyebiliriz. Ama burada aynı element atomları olduğu için, proton sayıları aynı olduğu için zaten aynı elemente aitler. İzoelektronik denmez. İzotop diyebiliriz sadece. Doğada bulunma yüzdeleri farklıdır. Bu da doğru. İzotoplar doğada farklı olan oranlarda bulunurlar. %99 oranında birinci tip hidrojenden doğada bulunur. H1 olandan daha çoktur doğada. 1 ve 3 doğru olduğundan C seçeneği doğru cevaptır. X, Y ve Z taneciklerinin nötron ve elektron sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hangi yargılar doğrudur diye soruluyor. Tanecikleri liste şeklinde gösterelim. X, Y, Z. Verilen sayıları da üzerinde gösterelim. X'in elektron sayısı verilmiş 17. Sağ alt köşeye yazıyoruz elektron sayısını. Y'nin elektron sayısı 10, tabi yükü de vardı Y'nin 7 artı olarak onu da yazdık. Z 4 eksi, elektron sayısı onun da 10. Nötronları da ekleyelim. Nötronlara baktığımızda X'in 20 nötronu var. Y'nin 18, Z'nin de 6. Proton sayılarını da bulalım. X nötr, elektron kadar protonu vardır 17. Y artı 7, 10 ile toplarsak 17 olmalı proton sayısı. Z'nin de proton sayısı 6'dır. 4 elektron fazla olduğu için zaten eksi 4 çıkmış. Bu şekilde hepsini bulmuş olduk. Kütleleri de yazabiliriz. En son olarak kütlesi 37, proton artı nötrondan kütlesi 35, kütlesi 12. Buna göre birinci de Y7 artı ve Z4 eksi iyonları birbirinin izoelektronidir deniliyor. Bakıyoruz. Elektron sayıları aynı ve farklı elementler, protonları da farklı. Doğrudur. İki farklı elementin elektron sayısı aynı olursa izoelektroniktir. X ve Y7 artının kimlik özellikleri aynıdır. X ve Y7 artıya bakıyoruz. Kimlik özelliği proton sayısıyla bilinir. Proton sayısı aynı olan elementler aynı atomlardır sonuçta. O zaman kimlik özelliği aynı. Bu kimyasal aynı demek anlamına gelmiyor. Burası önemli. Kimlik olarak aynı çünkü proton aynı. Kimyasal aynı diyemeyiz çünkü elektronları farklı. Elektron da aynı olsa kimyasal aynı diyebilirdik. Çekirdekteki temel tanecik sayısı en fazla olan X'tir. Çekirdekteki temel tanecikler proton ve nötronlardır. Bunların toplamını bulacağız. Bu da bize zaten kütleyi verir. Bakalım kütlesi en fazla olan hangisidir? 37, 35 ve 12. En fazla olan X olduğu için bu da doğrudur. Çünkü 37'dir. Tamamı doğru olduğundan E seçeneği doğru cevaptır. Karbonun 12, 13 ve 14 atomlarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Öncelikle yazalım tüm tanecikleri.
Aynı element olduğu için zaten proton sayıları aynı. Sadece kütlelerin farklı olduğunu görüyoruz. Bunun da sebebi içlerindeki nötron sayılarının farklı olması. 6 nötronlu, 7 nötronlu ve 8 nötronlu. Kimlik özellikleri aynıdır. Proton sayıları aynı olduğu için doğru. Birbirinin izotoplarıdır. Proton aynı, nötron farklı. Doğru. Oksijenle oluşturdukları karbondioksit bileşiğinin kimyasal özellikleri farklıdır. Bu bilgi yanlış. Neden? Çünkü bu atomlar zaten kimyasal aynıdır birbiriyle. Çünkü izotopturlar ve bileşik oluştururken kimyasal özellikleri önemli. O da proton elektron sayısından biliniyor. Elektronları da hatta gösterelim. Elektron sayısı 6, elektron 6, elektron 6. Bunların protonları birbirine eşit. Elektronlar eşit olduğu için kimyasal aynı. Yaptıkları bileşiklerin kimyasal özellikleri de aynı olacaktır. O yüzden yanlış. 4 eksi yüklü iyon hallerinin elektron sayıları eşittir. Hepsi için aynı şey geçerli. Proton sayıları 6 olduğuna göre 4 eksi olduklarında 4 elektron almışlardır. Elektron sayıları 10'dur demektir. Hepsi için aynı şey geçerli burada. O yüzden bu da doğru. Nötron sayılarının farklı olduğunu zaten göstermiştik. Tek atomlu olan X, Y ve Z tanecikleriyle ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. Yazalım tanecikleri liste şeklinde X, Y ve Z. Tablo sorularında kafamızın karışmaması için listelemek bazen faydalı olabilir. X'in proton sayısını yazalım. Atom numarası verilmiş X'in A olarak o proton sayısıdır. Elektron sayısı verilmiş, o da A olarak, onu da A olarak yazalım buraya elektron sayısını. Y'ye bakalım. Y'nin de atom numarası B, yani proton sayısı. Ama Y'nin elektron sayısı bakıyoruz A. Z'ye bakalım. Z için atom numarası B. Elektron sayısı o da B. Buna göre birinci öncülde Y ve Z'nin kimlik özellikleri aynıdır diye ifade ediyor. Bakıyoruz Y ve Z'ye. Kimlik özelliği aynı olması için proton sayısının aynı olması yeterlidir. Kimyasal özellik değil, kimlik özellik önemli. Proton sayısına bakacağız. Protonları aynı olduğu için doğrudur. İkisi de B. Proton olarak. Üçünün de kimyasal özellikleri farklıdır. Kimyasal özellik hem proton hem elektron sayısına bağlıdır. Bir kere X'in Y ve Z'den farklı olduğunu söylemeye bile gerek yok. Çünkü proton sayısı farklı. O belli. Ama Y ve Z'ye baktığımızda da demin ifade ettiğim gibi protonlar aynı ama elektronları farklı. Proton aynı, elektron da aynıysa ancak bu şartta kimyasal özellik aynı diyebiliriz. Kimyasal aynı diyebiliriz. Baktığımızda böyle iki tanecik göremiyoruz. Hepsinin mutlaka ya protonu ya elektronu farklı. O yüzden hepsinin kimyasal özellikleri farklıdır. X'in nötron sayısı A artı 2 ise kütle numarası 2 artı 2'dir deniliyor. Bakalım X'in kütle numarasını hesaplayacağız. Nötron sayısını buraya yazalım. A artı 2 olarak.
Proton sayısı A idi. Toplarsak kütle numarası 2A artı 2 yapacaktır. Yani burada doğru olarak verilmiştir. 3 öncül de doğrudur. Birbirinin izoelektroniği olan alüminyum artı 3 ve fosfor 5 artı iyonları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. İzoelektronik olduklarına göre elektron sayıları aynı olması gerekir. İki farklı elementin elektron sayıları aynı olursa izoelektroniktir. Çünkü nötrken olamaz bu. Nötrken her atomun elektron sayısı protonu kadardır. Bunu biliyoruz. Şimdi diğer tanecikleri de bulalım burada. Nötron sayısı, elektron sayısı gibi. Mesela alüminyum için önce elektron sayısına bakalım. Artı 3 olduğuna göre elektron sayısı 10'dur. 3 ile 10'u toplarsak 13 yapar. Proton sayısını verir. Nötron sayısı 14'tür. P için elektron sayısını biliyoruz çünkü izoelektronik olarak ifade edilmiş. Yani P'nin de elektron sayısı 10 olmalı. Buradan atom numarasını 10 artı 5'ten 15 olarak yani proton sayısını buluruz. P'nin tabii kütle numarası da burada verilmişti 31 olarak. Onu da yazdığımızda buradan farkından da nötron sayısını 16 olarak hesaplamış oluruz. Kütleden protonu çıkardık. Yani taneciklerin bütün sayılarını bulduk. Proton, elektron, nötron olmak üzere. Kimyasal özellikleri farklıdır. Elektronların aynı olması yeterli değil. Protonlar farklı çünkü. Kimyasal farklıdırlar. Doğru. Kimyasal aynı olmak için hem proton hem elektron aynı olmalıydı. Olmadığı için kimyasal aynı diyemiyoruz. Atom numaraları farkı 2'dir. 13-15'in farkı 2'dir. Doğru. Kimlik özellikleri farklıdır. Proton sayıları farklı olduğu için kimlik özellikleri farklıdır. Temel taneciklerinin toplam sayıları eşittir. Bu da proton, nötron artı elektron sayısı demektir. Hepsini toplamamız gerekecek. Bunun için topluyoruz. 13 proton, 10 elektron, 14 nötron topladığımızda 27, 37 yapmaktadır. Buraya bakarsak proton 15, elektron 10, nötron 16. Topladık buradan da 31, 41 yapıyor. Demek ki farklıdır. Burada eşit denilmişti. O yüzden D seçeneği yanlış. E'de bakalım. P artı 5 iyonun çekirdeğindeki nötron sayısı verilmiş. 16 olarak zaten bulmuştuk. Bu da doğrudur.